Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtedî ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men yehdillahu fehuvel muhtedi ve men yudlil feulâike humul khasirun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hudha fele'amri lemen ekele bi rukyetin batile fekad ekelte bi rukye hakkin. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Eşyanın hakikatini idrak edecek bir göz, bir kabiliyetle bizleri yoktan var eden sevgili Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun. Eşya içerisinde insan diye tesmiye edilen tek varlık sensin. İsimlerin Allah tarafından yaratıldıklarına tayini bir tesadüften ibaret değildir. Hayvana niye hayvan denmiş? İnsana niye insan denmiş? Bunların bir karşılığı var. Tahir-i Mevlevi, Ademoğluna insan isminin konulmasının hikmetini şöyle izah eder. İnsan, lügata baktığınız zaman göz bebeği demektir. Başka manalara da gelse de kelime kökü itibarıyla göz bebeği anlamına gelir. Bir insan düşünün, göz bebeği olmasa veya onda bir halel, onda bir arıza bulunsa, gözü manda gözü kadar büyük olsa da etrafındaki renkleri, etrafındaki eşyayı görmesi mümkün olmaz. Göz bebeği sayesinde insan etrafındakilerini fark ediyor. Kucakladığı insanın çocuğu mu, torunu mu, kızı mı, gelini mi, eşi mi, annesi mi olduğuna ancak onun yardımıyla karar verebiliyor. Elimize aldığımız paranın hangisi iki yüz lira, hangisi yüz lira, Hangisi sahte? Göz bebeğinin yardımıyla bunları birbirinden tefrik ediyoruz. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Sevgili Allah'ımız sadece baş gözü değil, gönül gözünüz de açık olsun. Bir güle bakarken sair mahlukatın bakışı gibi bakmayalım diye Allah Celle Celaluhu bazen insan gözüyle bakalım, bazen mümin gözüyle bakalım, bazen kamil insan nazarıyla bakalım diye Hazreti Allah ayetleriyle, Hazreti Resulullah hikmetleriyle bize nasihatta bulunur. Şimdi size bir sual. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Ey benim kullarım, ve in teuddu, siz saymaya çalışsanız, ni'metallahi, Allah'ın nimetini, la tuhsuha, sayamazsınız. Şimdi Arapçada, Türkçe'de olduğu gibi tekil lafızlar vardır. Bir taneye itlak edilir. İnsan bir kişi demektir. İnsanlar kalabalık. Üç ve daha fazlasına. Nimet de bir tek nimete denir. Ama çoğulunu ifade edecekseniz ni'am denilir. Biz bu ayete mana verirken Allah'ın nimetlerini saysanız diyoruz. Halbuki nimet bir tane demektir. Niçin nimet kelimesi tekilken, yani bir tane nimeti ifade ederken biz ayet-i kerimeye ve in teuddu, ey insanlar saymaya çalışsanız nimetallahi, Allah'ın bir nimetini demiyoruz da Allah'ın nimetlerini manası veriyoruz. Halbuki bir tanenin sayması olmaz. Say dediğiniz zaman birden fazla olacak ki sayacaksınız. Elinizde bir lira varsa bunun saymaya ihtiyacı yok. Ama bir çuval paranız varsa, bir kamyon, bir oda dolusu altınınız varsa o zaman sayma ihtiyacı duyarsınız. Ve in teuddu ni'metallah. Ey benim kullarım, benim nimetimi saysanız diyor Allah Celle Celaluhu. Halbuki eğer nimet bir tane ise bunun sayılmaya ihtiyacı yok. Üstelik ayetin sonunda diyor ki la tuhsuha, sayamazsınız. Yani o kadar çok ki. Madem çok, niçin ni'amillah denmedi? Niçin Allah'ın nimetlerini saymaya çalışsanız denmedi? Sebebi ne biliyor musunuz? Cenab-ı Hak diyor ki benim verdiğim bütün nimetleri tek tek saymanıza gerek yok. Bir tanesini alın. Mesela göz nimetini. Sadece göz nimetinin size sağladığı faydeleri sayın. Kulağı bırak, Eli ayağı bir tarafa bırak. Allah'ın verdiği tertemiz evladı, kızı bir tarafa bırak. Namusunu muhafaza etmek için canını verip hayatından vazgeçip de iffetinden vazgeçmeyecek olan eşini bırak. Hepsini saymayalım. Yatların, katların, sıhhatlerin, bunları saymayalım. elli senedir Allah'ın vermiş olduğu dişlerle hala yemeye, öğütmeye devam ediyorsun. Bunları saymayalım. Bir tanesini sayın. Allah'ın bir tek nimetini alın. Sabahlara kadar o nimetin size verdiği faydeyi, size verdiği nimeti, size sağladığı konforu, faydeyi sabaha kadar sayın. Bakalım sayabilecek misiniz? Bir nimetin insana faidesi bile sayısız, sayılamayacak kadar fazla olduğu için Cenab-ı Hak ve in teuddu ni'amallah, Allah'ın size verdiği bütün nimetleri demiyor. Allah'ın size verdiği bir tek nimeti, size verdiği faydeleri sayın. Bakalım onu becerebilecek misiniz? Onu beceremediğimiz zaman zaten diğerlerine hiç sıra gelmeyecektir. Allah Celle Celaluhu Adem oğluna insan ismini vermiş. Çünkü insan lügatta göz bebeği demektir. Göz bebeği eğer idrak sahibi ise, arızalı ve hasta değilse Allah'ın verdiği nimetleri fark eder. Birçok meselede elimizden tutar, doğru karar vermemize vesile olur. Peki bunun bizimle ne alakası var? İnsan bütün mahlukat içerisinde göz bebeği mesabesindedir. İnsan binlerce, yüz binlerle ifade edilecek adını bildiğimiz veya bilmediğimiz bütün hayvanat içerisinde, bütün canlılar içerisinde her birinin mükemmel ve muazzam hikmetleri, becerileri, maharetleri var. Bir arı kendi hücresinden çıkar, polen aramak için o kadar uzun yolculuklar yapar ki bazen günde otuz kilometre gider, kırk kilometre gider. İlk sefer çıktığı o yolculukta kırk kilometre gider, dolaşır, dolaşır, dolaşır. Sonra kaybolmadan tekrar kendi kovanına geri döner. İşini aksatmadan, vazifesini savsaklamadan, ben niçin yaratıldım sorusunda tereddüte düşmeden bal yapmak için vazifesini yerine getirir ve ilk sefer çıktığı kovanından otuz kilometre, kırk kilometre yol yaptıktan sonra kaybolmadan gerisin geriye döner. Sen becerebilir misin? İlk sefer gittiğin bir ormanda hadi git etraftan mantar topla deyip sizi salsak, bir kilometre uzaklaşsanız sonra geri dönebilir misiniz? otuz kilometre uzaklaşsanız sonra geri dönebilir misiniz? Önce takatimiz yetmez.
Sonra irfanımız, sonra ilminiz, sonra basiretiniz buna kifayet etmez. İnsan göz bebeğidir. Allah Celle Celaluhu kainatın göz bebeği mesabesinde olduğumuz için başkalarının idrak edemeyeceği hakikatleri, güzellikleri, nimetleri, Allah'ın davetine icabet etme kabiliyeti sadece sende olduğu için Cenab-ı Hak sana insan demeyi layık görmüştür. Dünyaya geldiğinden beri sana insan deniliyor. Ama sen ezanı duymuyorsan, ama sen gökten inen vahye kulak tıkamışsan, ama sen ne için yaratıldığını bilemeyecek kadar cahilsen, o zaman bu ismi hak etmiyorsun. O zaman hak ettiğin isim ulaike kel en'ami belhum adallu sebila. Cenab-ı Hak ismini değiştiriyorum. Ben koydum. O ismi sana layık görmüştüm. Ama sen onu hak etmedin diyor. O günden sonra ulaike kel en'ami. O ki seni yaradana iman etmedin. O ki ayağına gelip de la ilahe illallah derken ayakları kanayan Hazreti Muhammed'e kulak vermedin. Bugünden sonra insan ismini hak etmiyorsun. Ulaike kel en'ami belhum adallu sebila. Sen hayvanlar gibisin. Belki hayvandan daha aşağısın diyerek Cenab-ı Hak isim değişikliği yapıyor. Allah Celle Celaluhu bizi yarattığı makama layık eylesin. Allah ismimizin müsemmasına bizleri layık eylesin. Kamil insan olarak yaşamaya ve mümin olarak ölmeye bizleri muvaffak eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sahabeden yeni Müslüman olmak üzere birisi gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda imanla şerefyab olduktan sonra imanın asgari derecedeki şartlarını, rükünlerini öğrenip kendi kabilesine alelacele dönmek için izin ister. Dikkat ediniz ki Hazreti Resulullah'ın davetine icabet edip imanla müşerref olan hiçbir sahabi yoktur ki bu şerefi kendi ailesiyle, kendi çevresiyle, kendi kabilesiyle paylaşmak istemiş olmasın. İman eder etmez bütün kabilenin her türlü sıkıntısını izale edecek sermayeyi, serveti, şifayı bulmuş gibi ben onlara Müslümanlığı ulaştırmadan bir kişi ölürse ebediyen cehenneme gidecek diyerek koşa koşa kendi kabilelerinin, vatanlarının, memleketlerinin yolunu tutmuşlardır. Bu sahabi de memleketine dönerken yolda bir kabileye rast gelir.
Ekmek ve su ihtiyacı için onlara misafir olmak isteyince duvara bağlı bir mecnun görür. Zincirlerle bağlanmış, adam aklını yitirmiş bir deli. Üstelik de kabilenin en zengin adamının çocuğudur. Herkesin bir imtihanı var. Yıllar önce bir adam çocuğuna şikayette bulunuyor. Oğlum diyor, bu ananızdan ne çekiyorum? Bana bir yardımda bulunun. Hanımından çok dertli adam. Oğlu da medrese görmüş, az çok ayet hadis bilen birisi babasına diyor ki babacığım, çocuklarından bir sıkıntın var mı? Yok. Parayla ilgili bir sıkıntın var mı? Yok. Evin var mı? Var. Sıhhatin yerinde mi? Yerinde. İtibarlı bir işin de var mı? Var. E peki Allah her kulu bir şeyle imtihan eder. Senin her şeyin yerinde, hiç imtihan olmayacağını mı zannettin? Seni de Allah hanımınla imtihan ediyor, anamla imtihan ediyor. Sen de buna sabredeceksin demiştir. Adam bunu duyunca ya hiç böyle düşünmedim dedi. Evet doğru, her şeyim yolunda gidiyor ama bir şeyle Allah imtihan ediyor. O zengin adamı da çocuğuyla imtihan ediyor. Çocuk zincirlere bağlı. Allah hiç kimseyi bununla imtihan etmesin. Daha imanı taptaze. Amel defterine günah yazılmamış. El İslamu yecubbu mâ kâne kableh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah o güne kadar işlenen bütün günahları silip atıyor. Tertemiz sayfasıyla beraber o kabileye uğramışlar. Çaresiz insanlar. Buna geldiler, dediler ki sen kimsin? O da ben Muhammed'in ashabındanım. Ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed'in ashabındanım. Daha yeni Müslüman oldum. Bu cevabı alanlarda bir ümit belirdi. Allah yüzümüze bakanlara ümit telkin etmeye, sevinç telkin etmeye, huzur telkin etmeye bizleri muvaffak eylesin. Yeni Müslüman olmuş. Senin kadar bilgisi yok. Senin kadar namazı yok, orucu yok. Ama günahı da sıfır. O müşrik kabile dedi ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu yeri Medine-i Münevvere'yi göstererek şurada peygamber olduğunu söyleyen Muhammed'in yanından mı geliyorsun? Evet dedi. Duyduk ki Muhammed hayırla gelmiştir. İnsanlara hayrı tavsiye ediyor. Bak, çaresiz kaldığım bir evladım var. Acaba Muhammed'in bu çocuğuma getirdiği bir hayır var mı diyor. Baba, Hazreti Muhammed'den umut, Hazreti Muhammed'den şifa, Hazreti Allah'tan çare bekliyor. Muhammed hayırla gelmiş diye duydum. Acaba şu direğe bağlı çocuğuma da bir hayrı var mı?
İslam'a her zerresiyle iman etmiş o adam. Daha belki İslam'da bir haftalık, belki üç günlük. Fatiha'yı yeni ezberlemiş. Hiç tereddüt etmeden evet var dedi. Çünkü Hazreti Allah ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin. Kul ya eyyühen nas kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur. Allah Kur'an'ı tarif ederken şifadan bahsediyor. Allah yalan söylemez. Allah kimseyi umutsuz bırakmaz. Öyle bir iman etmiş ki, kitaba öyle bir iman etmiş ki. Hocam ben de iman ettim. Sen de iman ettin ama sen iman ettiğin Kur'an'ı daha öğrenmedin. Okuyamıyorsun. Sen iman ettiğin Kur'an'ın önünde diz çökmeyi şeref olarak öğrenemedin sen. Sen çocuklarını diploma peşinde koştururken amentüsünü telkin edemedin. Benim çocuğum da hafız olsun diye bir kez içinden geçirmedin. O öyle değil. O ganimet bulmuş gibi Hazreti Muhammed'den öğrendiği her kelimeyi kavmine bir an önce yetiştirmek için, bu nimeti, bu sofrayı herkese ikram etmek için giderken karşısına böyle bir hadise çıkıyor. İnanmış, hayatının en büyük fırsatını yakalamış olduğunu bilerek böyle bir hadiseyle imtihan olunuyor. İşte herkesin bir imtihanı var. Muhammed hayırla geldi. Çocuğuma da bir hayrı var mı? Var dedim diyor. Tam bir imanla, tam bir inançla, tam bir itimatla kendi ayetlerine, kendi kitabına şifadır diyen Allah'a sığınarak Fatiha okudum diyor. Fatiha okudum. Çocuk üzerinde öyle bir tesir husule geldi ki çocuğum iyileşti. Sadece Fatiha'yı okuyacak değil, onu okuyan dudakların, onu kıraat eden kalbin Allah'la beraberliği de önemli. Fatiha okudum, çocuk iyileşti diyor. Öyle bir sevinç var ki, Tirmizi'de rivayet ediyor hadis-i şerif. Öyle bir sevinç var ki babası bana hiç istemediğim halde yüz tane koyun hediye etti. Yüz koyun hediye etti. Allah Resulüne geldim. Ya Resulallah, başıma böyle böyle bir durum geldi. Fatiha okudum. Hiçbir beklentim yokken çocuk iyileşince babası bana yüz tane koyun hediye etti. Bu koyunları alabilir miyim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm buyurarak hudha, al dedi. Annenin sütü gibi sana helal olsun. Fele amri lemen ekele bi rukye batile. Öyle insanlar vardır ki Allah'ın ayeti dururken içinde küfür olan, şeytanların sözü olan, cinlerin inatlarını ihtiva eden, kelamlarını ihtiva eden sözlerle muska yazarlar. Kendileri de dinden çıkar, başkalarını da yoldan çıkarırlar. Ve onların kazancı haktan değil, batıldandır. Ama sen fakat ekelte bi rukyeti hakkin. Sen Para için okumadın. Ama ona rağmen Allah'ın ayetlerine tam imanından dolayı Fatiha okudun. Cenab-ı Hak da sana bunu lütfetti. Alıp koyunları sahiplenebilirsin. Annenin sütü gibi sana helaldir, yiyebilirsin demiştir. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ın her ayetini, İslam'ın bütün emirlerini, hayatımızın zenginliği, bereketi, huzuru, saadeti, istikbali ve geleceği bilmeye bizleri muvaffak eylesin. Cenab-ı Hak İslamsız bir hayatın karanlık, imansız bir yolculuğun yoldan çıkmak olduğunu görmeye bizleri muvaffak eylesin. Sevgili Allah'ımız, bugün kendisi huzurunda toplandık. Biraz sonra secdeye varacağız. Cenab-ı Hak İslam'ın bütün güzelliklerini idrak etmeye bizleri muvaffak eylesin. Namazsız geçen her günün nedamet olduğunu, pişmanlık olduğunu, yüz karası olduğunu, iflas olduğunu anlamayı bizlere nasip eylesin. Allah haramlara elveda diyecek kadar kendisine yakın olmaya bizleri muvaffak eylesin. Cumanız mübarek olsun. Allah işinize bereket ihsan eylesin. Birinizi bin eylesin. Güveneceğiniz, itimat edeceğiniz emin insanları karşınıza çıkarsın. Sevgili Allah'ımız yokluk göstermesin. Cenab-ı Hak başkasının avucuna baktırmasın. Alıştığınız bir hayat standardının altına düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Allah israftan bizleri muhafaza eylesin. Bu sıkıntılı dönemlerde size tek bir şey tavsiye ederim. Söylenecek çok şey var da ilk şey, sıkıntılı dönemlerde artık kar limitlerinin azaldığı, müşteri adetlerinin kesildiği, azaldığı ve ticaretin her geçen günden daha zorlaştığı dönemlerde akıllı tüccar ilk önce israf kalemlerini çıkaracak, israfı ortadan kaldıracaksınız. İki ortak ayrı arabayla iş yerine gelmeyecek. Gerekirse otobüsle gelecek, gerekirse motosikletle gelecek yahut tek araçla geleceksiniz. Oturun, ne kadar israf kaleminiz varsa onları ortadan kaldırın. İsrafla iktisatı, israfla ikramı birbirinin hasmı olarak görmeyin. İsraf derken elmayı soyarken en ince bıçakla soyacaksınız. İkram etmekten kaçınmayacaksınız. Misafirinize donatacaksınız. Ama elmayı en ince bıçakla soyacaksınız. Elmayı eğer kalın soyarsanız israftır. Misafire ikramdan kaçınırsanız o da cimriliktir. Allah dengeyi kurmaya bizleri muvaffak eylesin. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha.